Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm sevgili çocuklar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yalnız çocuklar dedim ama aramızda genç kardeşlerimiz ve ailelerimiz de var biliyorum. Sizi de unutmuyoruz tabii. Sizler de hoş geldiniz. Evet, beni hatırladınız değil mi? Rabbime şükürler olsun ki beni tekrar sizlerle buluşturdu. Ama biliyor musunuz? Bugün ders işlemeye gelmedim. Psst, kimse duymasın. Bugün ders dışında başka bir şey yapmaya ne dersiniz? Hocalarınız bana dedi ki, hocam ders dışında başka bir şey mi yapsak acaba? Aa dedim, çok iyi fikir, neden olmasın? Sonra düşündüm. Hmm, çoğunuzun boyama yapmayı sevdiğini biliyorum. O halde neden birlikte boyama yapmayalım? Bence çok güzel olur. Sizin de sevineceğinizi düşünüyorum. Hem birlikte boyama yaparken ben de size biraz oruçtan bahsederim. Nasıl ama? Niye mi oruç? Oruç da ne mi? Biliyorum merak ediyorsunuz. Hepsini anlatacağım inşallah. O halde çağırın anne ve babanızı, açıklama kısmına bırakacağım dosyayı sizler için indirip çıktısını alsınlar. Böylelikle hem aynı şeyi boyamış oluruz hem de biraz sohbet etmiş oluruz. Yani evet, sizin kadar güzel boyayamam belki ama elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Söz veriyorum. O zaman haydi koşun, renkli renkli kalemlerinizi dizin masanızın üzerine ve alın boyayacağımız kağıdı elinize. Aldınız mı gençler? Peki ya siz çocuklar? O zaman ne bekliyoruz? Başlayalım. Görüyorsunuz, bunlar da benim renkli kalemlerim. Yavaştan boyamaya başlayalım, yoksa siz benden önce bitirmiş olacaksınız. Yalnız size bir sır vereyim mi? Bu boyamayı bitirdikten sonra karşınıza çok güzel bir yazı çıkacak. Ama şimdiden söylemeyeyim, yoksa sürpriz olmaz. Sonunda hep beraber orada yazanı göreceğiz sonuçta. Evet güzel çocuklar ve sevgili kardeşlerim. Beraber boyamızı yaparken aynı zamanda size anlatmak istediklerimi güzelce dinleyin.
Az önce biri oruç nedir hocam dedi. Niye oruçtan bahsedeceğim acaba? Çünkü Ramazan ayındayız. O heyecanla beklediğimiz, sevinçle karşıladığımız Ramazan ayı nihayet geldi. Ve bizler Ramazan ayı gelince oruç tutarız. Das heißt, wir fasten im Monat Ramadan. Oruç nedir peki? Oruç, güzel dinimiz İslam'ın beş şartından biridir. Ramazan ayı geldiğinde biz Müslümanlar Allah'ın sevgisini kazanmak ve onun emrini yerine getirmek için sabah güneş doğmadan kalkar, sahurumuzu yaparız. Yani karnımızı doyururuz. Akşam güneş batıncaya kadar, yani akşam ezanına kadar da bir şey yiyip içmeyiz. Nasıl yani? Suda mı içmiyoruz hocam? Evet, suda içmiyoruz. Bu ibadettir ve bu ibadete de oruç denir. Peki sadece Ramazan'da mı oruç tutarız? Tabii ki hayır. Ramazan'da tuttuğumuz oruçlar farzdır. Yani farz demek Allah'ın bizden kesin yapılmasını istediği emirlerdir. Başka zamanlarda oruç tutarsak eğer buna da nafile denir. Yani yapmak zorunda değiliz ama yaparsak çok sevap kazandıran bir şey. Hangimiz sevap kazanmak istemez ki? Hepimiz Allah'ın sevdiği kulu olmak için yarışırız, öyle değil mi? Peki orucu sadece Müslümanlar mı tutmak zorunda? Hmm, hayır, birçok dinde oruç vardır. Yani sadece biz Müslümanlar oruç tutmayız aslında. Ama hocam, oruç tutunca tamam sevap kazanıyoruz ama ben daha küçüğüm ve zorlanırım diyenler vardır aramızda. Evet, siz küçük çocuklar o halde ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? İmsak vaktinden, yani güneş doğduktan öğle namazına kadar hiçbir şey yiyip içmeyin. Sonra öğle namazı vaktinde karınlarınızı birazcık doyurun. Daha sonra tekrar akşam namazına kadar bir şey yiyip içmeyin. Akşam ezanıyla birlikte orucunuzu açmış olursunuz. Nasıl ama? Her derdin vardır bir çaresi dememişler boşuna. Bence bu şekilde başarabilirsiniz. Çünkü siz istedikten sonra başaramayacağınız hiçbir şey yoktur. Peki yanlışlıkla oruçlu olduğumuzu unutup yemek yer veya su içersek ne yapacağız hocam diyorsunuz belki. O halde hemen Peygamber Efendimizin hadisini, yani sözünü hatırlatmak isterim size. Diyor ki Peygamberimiz, sizden biriniz unutarak bir şey yer veya içerse orucunu tamamlasın. Çünkü onu Allah yedirmiş ve içirmiştir.
Yani olur da yanlışlıkla bir şey yerseniz orucunuzu tutmaya devam edebilirsiniz tabii ki. Ne kadar güzel değil mi? Dinimiz her zorluğa bir kolaylık sağlamış. Bize de sadece uygulaması düşüyor. Biliyor musunuz? Oruç tutmak çok güzel ve değişik bir ibadettir aslında. Yani bazen aklımıza gelmeyen güzellikleri sonradan fark ederiz. Çünkü şöyle düşünün. Karınlarımız çok aç olunca ister istemez biraz daha yorgun düşebiliyoruz. Ama bunun iyi yanı yorgun düşünce de gereksiz durumlara sinirlenmiyoruz. Hem bu vesileyle de kimsenin kalbini de kırmamış oluruz. Kimseyi de üzmeyiz. Çünkü Peygamber Efendimiz de diyor ki, hiçbiriniz oruçlu olduğu gün çirkin söz söylemesin ve kimse ile çekişmesin, yani tartışmasın. Ama diyelim ki biz söylemedik ama bize kötü söz söylediler. O zaman ne yapacağız? Ben oruçluyum deyin diyor Peygamber Efendimiz. Bir de böyle bakın olaya. Dışarıda bizim gibi istediği zaman istediği yemeği yiyemeyen birçok kardeşimiz, komşumuz, arkadaşlarımız var. Bizler de en azından bu şekilde onları biraz da olsa anlar ve onlara yardım edebilmek için elimizden geleni yaparız. Nasıl yardım edebiliriz mesela? Para yardımında bulunuruz. Ama tabii sadece parayla bitmiyor işimiz. Onları ziyaret edip mutlu etmeyi de unutmamak lazım. Hem böylelikle nimetlerimizin de değerini daha iyi anlar ve Allah'a da teşekkür etmeyi unutmayız. Bu arada boyamalarınız nasıl gidiyor? Bitirebildiniz mi? Ben bitirdim ve sizlere göstermek isterim. Bakın, bu da benim boyamam. Eminim sizler de çok güzel bir iş çıkartmışsınızdır. Nasıl boyadığınızı merak etmiyor değilim doğrusu. Boyadıklarınızı bizimle paylaşmak isterseniz ailelerinizin yardımıyla resmini bize gönderebilirsiniz. Hem böylelikle bana da bir sonraki boyamalarımda yardımcı olmuş olursunuz. Evet sevgili çocuklar, bugün ne kadar güzel bir iş yaptık. Hem neşeli bir şekilde boyamalarımızı yaptık, hem de bu mübarek Ramazan ayımızda tuttuğumuz oruçlarla birlikte neler kazanabileceğimizi öğrendik. Bence bugünü çok güzel değerlendirdik. Ama sizlere veda etmeden önce çok güzel bir bilmeceyi sizinle paylaşmak istiyorum. Bakalım bir sonraki videomuza kadar bulabilecek misiniz? Cevapları bizlerle paylaşabilirsiniz. Bilmecemiz gelsin o zaman ekrana. Ağız kapalıdır, yenmez, içilmez. İslam'ın şartıdır, asla vazgeçilmez. Tahminlerinizi ve doğru cevaplarınızı bekliyoruz. O halde bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.
Diğer videolarımızdan da haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.